Yeni bir videodan selam arkadaşlar. Oo, gelen çok, gelen çok, bayağı adam var. Güzel. Bunlar bizim işimize gelir. Abi silah yok, silah yok. Allah adam kaç kalan kaç adam var la. Abi silah. Aa vallahi silah yok. Lan oğlum sakin tamam. Abi onda otomatik yok. Al şunu abi lan oğlum, Allah öleceğiz lan. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Oğlum haydi lan. Sen bir git kardeş. Sen gel direkt. Abi bayağı kalabalık ya, 16 kişi var. Hala 16 kişi var. Hayır, bu ne, bu nasıl bir loot'tur ya? O kardeşim tamam sakin, babam var anladık. Abi ne yapsak ya? Geç ortaya. Sana oynayacağım ama bekle. Kaç. Aha adam çatıda lan galiba. Vallahi çatıda gördüm. Ya bomba var mı? Benim var, güzel. Al abi şunu. Kaç sen şu bombayı tut. Tut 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 tut. O da çekti. Abi ben daha önce çektim. Hop kafasında adı. Yedi abi onu, canaz canaz. Direkt oynayacağım. Gel lan buraya. Gel lan. Lan al lan şunları. La oğlum al lan. Abi şu buz hiçbir şey yaramıyor, almıyor ama ya. Ha, oynadım kardeş sana, gel buraya. O motor çıktı, haydi lan. Oo yat aşağı. Güzel vurdum abi. Bakalım neler var. Sana bir bakalım. Fena değil. İdare eder. Abi yağma adam var ya. Şuna bak. Kaçırdık ama. Sıkarala boş ver, bizon bizon ne ya. Vallahi hep luskan ölüyorum, yeter ya. Hadi be kardeş ya, hadi ya. Bak şu mumya yarak da. Mumya daha iyi. Abi mumyayı seviyorum ben ya. Çok hoşuma gidiyor. Sevmiyorum var mı? Abi tamam sakin la. Abi hala kalaba bayağı 14 kişi var. Oğlum haydi la. Gel lan. Bak açar çıkın vur beni hadi. Yok abi adamlarda iş yok ya. Sıfır. Aa adam oynuyor lan. Adam oynadı. Ben öldürelim kardeş. Reis tam sakin ya. Lan ölüye sıkma var. Yukarı niye sıkıyorsun? Manyak. Abi şunları çıkar, skopları çıkar. Skopsuz daha iyi böyle. Abi şuna bak. Aha ben çektim abi onu. Tertemiz. Abi sağda bir adam var. Aha vallahi gördüm. Hop. Yat aşağı kardeş. Çekemedik. Yapacak bir şey yok. Adam kaldı mı? Ne oldu? 5 kişi kaldı. Bir baygın. Nerede bu 4 kişi? Hayır ben şu bombayı attım ben, belki 2 gelir ya. Hop. Lan nereye attım lan? Bot. Hiç alamazsın bot. Aydır. Aydır bot. Hadi abicim be, artık gösterin be. Yeter be abi, bitti. Oğlum her yerde adam var lan. Yeni adam var mı geldi, ne oluyor? Bu sayı niye azalmıyor?
Hay ben şurada bir gideyim kilimi çekeyim de. Çalmasınlar ya. Bu aralar hep killerimi çaldılar yeter. Neresinde lan? Nerede lan bu adam? Oğlum alo. Nerede lan bu? Aa burada bir yerde. Ay sende ne var bakalım? Ama adam Thompson oynuyormuş yazık ya. Değerli isteyin. Neyse. Şu ölüme sıkılar. Oraya oynayacağım. Gelin abim. Her şeyi aldım şu anda. Oh tamam lan tamam sakin. Lan atma silah. Bak bir de susturucu alıyor değerlisin. Nasıl susturucu at? At tak kompu. Susturucu nedir ya? Birader haydır. Ben geliyorum ha. Atla susturucu artık. Şuradan köşeden köşeden oynayacağım abi onlara. Oraya bomba atsam tutar mı acaba ya? Nerede lan bu? Buzda mı? Oraya bomba deneyeceğim abi. Tut al şu bombayı. Hadi bak. Bomba nedir nasıl atılır? Gene gösteriyorum. Hop bak ağzına patladı ağzında. Onu yemesi lazım. Yemiştir. Molotofu da atsak da. O siste lan galiba yanlış yere atmışız. Tamam yandı o adam. O adam pişmiş kelle oldu. Oyna abi bir ileri. Lan solda adam var ya. Yani arada kalacağız. Aha adam bu vallahi beleş. Beleş git. Hehe. Oyna lan hadi. Oğlum gel lan. Oğlum solda. Ha bak geldi yanıma geldi. Oğlum nerede lan bu? Lan ne alaka?